Rakamı nasıl yazılır onu öğreneceğiz. Evet, iki hamlede yapıyoruz. Öncelikle aşağı doğru uzun bir çizgi çekiyoruz. Daha sonra üst kısmından sola doğru minik bir çizgi. Evet, tekrar yapalım. Uzun bir çizgi ve üst kısmından sola doğru bir çizgi. Kısa çiziyoruz. Bir ceviz. Evet. Bir küp. Bir elma. Sizler de benimle birlikte parmağınızla yazabilirsiniz. Bir araba. Bir. Parmağımızla gösterelim. Bir. Bir tane.